İşte Icardi Galatasaray'la görüşmeye geldi. Mauro Icardi Galatasaray'da. Galatasaray Icardi'yi transfer edecek. Şu anda haberler çalkalanıyor. Bence her an İstanbul'a gelebilir bu adam. Bir dünya yıldızı da Süper Lig'e geliyor. Daha önce bu tarz rebuild videosu olarak Ronaldo'yu çekmiştik 2 gün önce. Mantığımız şu: Icardi Galatasaray'a gelirse ne yapar? Galatasaray'ın Icardi transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hani böyle kariyerine yeniden başlasaydı falan filan değil de şimdiye bakacağız. Allah yıldız geliyorsa 10.000 like'ımı isterim. Şaka bir yana like ve yorumlar çok önemli. Bakın en son şey videomuz trendlere girdi. FIFA 23 videosu çektik. İnanılmaz bir like ve yorum sayısı aldı. Çok rağbet gördü ve trendlere girdi. Desteğiniz için teşekkür ederim. Galatasaray kadrosunu görüyorsunuz. Bildiğimiz Galatasaray. Nelson'un yanında Luyindama'yı oynatmış. Gerçekte Abdülkerim Bardakçı oynuyor. Şimdi gidip Icardi'yi transfer edeceğiz. Bu arada Muslera da Icardi'yi şey yapmış, takibe almış. Twitter'da görmüştüm. Mauro Icardi 19-26 diyor. Dur bakalım paramız yetecek mi? Icardi için görüşmelere geldik. Sanki yeter gibi duruyor. 17 versek ne olacak abi? 280 maaş bütçesi kaldı. 23 istiyorlar. Tamam, yetiyor paramız. Hocam sen bir 20'ye gel. Gel Icardi için 20'ye. 23 diyorlar. Gel 21 tamam. Ver elini 21. İşte bak, ver elini taktiği her zaman işe yarar. FIFA 23 videosunu da izlemediyseniz izleyin. Orada da transfer görüşmesi yapıyoruz. Şimdi Icardi için bir görüşme yap diyelim. İşte Icardi Galatasaray'la görüşmeye geldi. Dünya yıldızı burada. Abiciğim hemen maaşını önerelim. 2 yıllık kabul edeceğiz. Serbest kalma bedeli yok. Ve Mauro Icardi Galatasaray'da. Var ya çok iyi transfer oldu. Ya bu sene Galatasaray Seferovic'i aldı, Icardi'yi aldı, Mertens, Torreira. Baba ne yapıyorsunuz ya? Dursun Başkan. Reis çıkardı sallıyor ya. Ne yapıyorsunuz? Icardi 79 rating direkt olarak ana planımıza dahil oldu. Mertens sağda oynuyor. Yani aslında Galatasaray'ı böyle oynatmamak lazım. Galatasaray bu son Trabzon maçında şöyle oynadı değil mi aşağı yukarı? Ha? Oliveira'yı oynattı ama bence Mitchell oynaması lazım. Neyse artık Oliveira'yı koyacağız. Merkezi orta saha diyeceğiz. Mitchell ile değişimle oynarlar. Sağ tarafa da Yunus Akgün'ü koyacağız. Yunus Akgün'ün rating bayağı düşükmüş ama sorun değil. Bu arada yeni sezon yaması var oyunda. Bunu söylemeyi unutmuştum. Yunus Akgün'ün ratingi çok düşük olduğu için şey yapalım. Hani ona bir ters kanat çalıştıralım. Gerçek hayatta bu adamın reytingi bu kadar düşük olamaz abi. Bu adam iyi bir oyuncu bence. Onu da söyleyeyim. 69'u hak etmiyor yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Icardi transferi hakkında da ne düşündüğünüzü yazın. Lafı fazla uzatmayalım. 2 sezonluk bir video olacak bu. İlk sezonumuzda Avrupa'da mücadele etmediğimiz için direkt olarak sezon sonuna simüle ediyoruz. Sezon sonundayız. Haydi bakalım ve Galatasaray'ımız şampiyon oluyor. Icardi baba şampiyonluğu getirdi. Güzel.
Zaten atılan gol sayısına bak. 76 gol atmışız. Ziraat Türkiye Kupası ne oldu? Burada yokuz. Kim elemiş abi bizi? Trabzonspor elemiş. Zaten Avrupa'da mücadele etmiyorduk. Oyunda yeni sezon yaması olduğu için bu yüzden gidemiyoruz Avrupa'ya bu sezon. Oo, Icardi babanın reytingi de artmış. Yunus Akgün'ü görüyorsunuz. O da bayağı yükselmiş. Vallahi arkadaşlar, Icardi Süper Lig'de gol kralı oldu. Asist krallığında Yunus Akgün 4. olmuş ve gol yenmeyen maçta kalecimiz Muslera 6. Icardi baba takımı taşımamış mı yalnız? Galatasaray'a gelmiş, içinden geçmiş ligin. Görüyorsun 20 gol 5 asist. Kerem Aktürkoğlu 11'e 9. Emre Akbaba 11'e 5. Yunus Akgün 9'a 9. Dubois 3'e 4. Mertens 17 maça çıkmış 2 gol atmış. Mertens niye FIFA'da böyle oluyor abi? Emre Akbaba'nın Mertens'i kesme ihtimali yok normalde bu reytingle. İmkansız. Demek ki sakatlanıyor falan, bir şeyler oluyor. Yoksa bu kadar az maça çıkamaz abi. Evet, geri kalan oyuncular ekranlarda. Seneye Mustafa Muhammed dönüyor. O da yedek santrfor olacaktır Icardi'nin arkasında. Önümüzdeki sezon transfer de yapabiliriz. Belki stopere bir takviye yaparız. Haydi bakalım ikinci sezona doğru geçelim. Abi şaka mı bu? Fener Cavani'yi getirmiş. Fener'e bak, ikinci sezonda Cavani'yi getiriyor. Biz şimdi zaten santrforumuzda Icardi var. Kanatlarımız iyi. Orta sahalarımız iyi diye düşünüyorum. Bir tek stopere takviye yapmalıyız. Kaleciyi de yani Muslera'yı değiştirmeye gönlüm el vermez. Aslında reytingi düşmeye başladı. Artık yaşı da zaten 37. Ama dediğim gibi onu değiştiremem. Şöyle 79'luk falan bir stoper alabiliriz. 15 milyon paramız var. Acaba Denayer ne yapıyor? Nerelerde? Yavrum Neredesin şarkısını buradan Denayer'e armağan etmek istiyorum. 20 milyon değeri var. Alırsak efsane olur. Yabancı kontenjanına takılıyor muyuz onu alırsak? Takılıyoruz. Ha, öyle bir durum var. Öyle bir mevzu var abi. Vallahi Çağlar Söyüncü'yü normalde Fener almak istiyor diye haberler okumuştum. Ama belli de olmaz yani. Galatasaray'da gelip alabilir yani, değil mi? Fiyatı çok fazlaymış. Ya burada en mantıklısı ve en yapılabilecek olanı Ozan Kabak'ı almak olacak arkadaşlar. Çünkü paramız da çok yok açıkçası. Gerçi maaş bütçesi vardı. Acaba Denayer'i deneyebilir miyiz? Bir deneyelim mi? Ozan Kabak'la zaten anlaştık. Kenarda tutuyoruz reisi. Bir de Denayer'i deneyeceğiz. Mesela 20 versem 227 maaş bütçesi kalıyor. 32 istiyorlar. Çüş hocam, ne yaptın ya? Yok dana yani, ne yapıyorsun? 20 hala 32 diyor. Kardeş 32 Denayer'i ne yapacağız oğlum biz? Manyak mısınız ya siz? Oo, hasta bunlar. 24. Düşünmek için zamana ihtiyacımız var diyor. Yabancı kuralını takmayacağım abi. Seneye zaten kalkma ihtimali de var. Herkes şikayetçi. Böyle saçma bir kural olamaz. 31 diyorlar Denayer'e. Son bir pazarlık yapacağım. Olmazsa yapacak bir şey yok artık. Ne yapayım? Icardi videosunda Denayer pazarlığındayız abi. İnanılmaz gerçekten. 29'da ısrarcılar. 26'da ısrarcıyım ben de. 27. Ulan anlaşır mıyım o kalan maaş parasıyla Yerle. 80 maaş parası kaldı. Belçika'da kaç alacaksın oğlum? 21 alıyormuş Belçika'da. Her türlü anlaşırız. Vallahi Denayer'i getirdik. Harbi harbi var ya. Çok zorladık ve yaptık ya transferi. İşte bu. Ozan Kabak'a kusura bakma diyeceğiz. Onunla anlaştık ama şey yapamadık. Özür diliyoruz kendisinden. Jason Denayer takıma hoş geldin diyelim. Abdülkerim Bardakçı yerine koyduk. Dediğim gibi yabancı kuralını çok takmıyoruz. Çünkü seneye zaten kalkma ihtimali var. Bu sezonda böyle simüle edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Orada ne yapacağımız çok önemli. Hemen Ocak 1'e simüle edelim. Şimdi Ocak ayındayız ve abicim merak ediyoruz ne olduğunu tabii ki, değil mi? Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız. Süper Lig'de 6.yız. Trabzonspor 42 puanla lider. Biz 33 puandayız. Ne oluyor abi? Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkamıyoruz. Juventus'la Real Madrid'le aynı gruba düşersek tabii ki böyle olur bu arada. Zor bir grup. Avrupa Ligi'ne gitmişiz. En azından orada bir şansımız var. Espanyol'la öneleme turu oynayacağız. Ama ligde neden kötü olduğumuzu anlamadım ya. Denayer'i de aldık. Yani stoper attığımız da daha iyi oldu. Daha ne yapalım baba? Mertens'in rating de bayağı düşmüş ha. Şu daha mantıklı olur bize bak. Bence çok daha iyi oluruz. Böyle oynayalım abi. Böyle oynayalım. Tamamdır. Galatasaray 4-4-2'ye dönüyor. Ve şimdi Espanyol maçlarına geçeceğiz. Espanyol maçları bizim için kritik. Avrupa Ligi'nde ya tamam ya da devam diyeceğiz. Espanyol'u eleyebileceğimizi düşünüyorum zaten ben. Biz hazırız. Galatasaray Avrupa Ligi'ni daha önceden fethetmiş bir takım. Bugün neden olmasın? Haydi bakalım Espanyol'u eleyelim. Son 16'ya kalalım. Hop 2-1. Gayet güzel. Icardi de golünü atmış. Avrupa Ligi'nde Espanyol'u ilk maçta yendik. 4-4-2 oynamak bence zaten takım için çok daha iyi oldu. Espanyol ikinci maçı direkt hemen yenelim yani. Hemen hiç bekletme. 1-0 kazanıyoruz. Icardi atmış yine. Babayı görüyor musun? Baba taşıyor. Fenerbahçe videosunda da Ronaldo taşıyordu Fenerbahçe'yi. Tabi orada daha farklı bir videoydu o aslında. Çünkü orada bir fanteziyi gerçekleştiriyorduk. Burada cidden olacak olan bir transferi oyuna ekliyoruz aslında. Sıkıntı bir takım. Basın toplantısını yaptım geçtim ben. Bakalım ne olacak? Ya Almanya'nın iyi takımlarından biri ama biz de Galatasaray'ız kardeşim. Hop 0-0 kaldık. Hayır, Mustafa Muhammed sakat, hayır. Ne oldu? 3 günlük sakatlanmış, tamam. Bu arada Seferovic falan sezon başında takımdan ayrıldı. Seferovic, Gomis. Bu adamların sözleşmelerini uzatmak istemediler, onu da söyleyeyim. Gomis zaten futbolu bırakıyordu. Hani bu adamlar niye yok diyebilirsiniz ikinci sezonda. Sebebi bu. Haydi bakalım oğlum, geliyoruz. Mönchengladbach ikinci maçı, Charlotte var karşıda. Haydi Galatasaray. Yes! Icardi 2 gol atmış, bir de penaltı kaçırmış. Adamın kralı Icardi, işte bu. İşte bu oğlum. Çeyrek finaldeyiz. Vallahi geliyoruz ha. Trabzonspor da var Avrupa Ligi'nde. Mesela rakibimiz Liverpool olursa şu anda çok inanılmaz büyük bir şanssızlık yani. Atletico Madrid. Yani Liverpool gelmesin diyorduk, Atletico geldi. Aynısı. Bravo. Bravo FIFA yani. Çok sinirim bozuldu şu an ya.
Bir ilerleme şansımız vardı biliyor musun? Finale kadar gidebilirdik. Atletico'yu elemeye çalışacağız kardeşim. Biz Galatasaray'ız. Daha önce bu sene bir videoda Atletico'yu böyle elemiştik. Şimdi yine geldik. Hazard var karşıda, Zapata falan var. Ya kaleleri iyi ama dediğim gibi biz Galatasaray'ız kardeşim. Geldik, 2-1 geliyoruz. Woohoo! Icardi partiliyor, Icardi neler yapıyor, 2 gol atmış. Baba ne yapıyorsun? Oo, Atletico'ya top göstermedi Galatasaray be. Icardi'ye bak, çıkmış 2 tane atmış. Haydi arkadaşlar, Atletico Madrid ikinci maçı. Biz hazırız, siz de hazır olun. Geliyor Galatasaray. Burada Sacha Boey oynayacak. Tamamdır, onu önceden düzeltelim. Sıkıntı olmasın. Bu oyunda çünkü bug var biliyorsunuz. Haydi bakalım, geçiyoruz ve şimdi Galatasaray Atletico'yu eliyor. İşte bu, yine Icardi gol atmış. İkinci golümüzde Mustafa Muhammed atıyor. Bundan sonra var ya, önümüzde kimse duramaz. Biz bu kupayı alırız abi. Abi bu sefer de Liverpool geldi ama böyle olmaz ki ya. Bari bir Wolfsburg falan gelseydi ya. Kim var karşıda? Salah, Diaz, Firmino, Fabinho, Lemar, Koke, Van Dijk, Skriniar iyi takım abi. Alphonso Davies'i de almışlar. Dur şurada takım yönetiminde şey yapalım. Dubois oynuyordu ha. Kırmızı kart cezası vardı, geri döndü. Hızlı simüle ediyoruz. İç sahada Liverpool'a karşı 3-2 yeniliyoruz. Yine Icardi golünü atmış. Ama 3-2 yenildik işte. Muhammed Salah 2 gol atıyor. Haydi bakalım oğlum, şurada Boey'i çıkaralım. Zaten Dubois oynuyordur simülasyonda da. Şimdi Liverpool ikinci maçı. Geliyoruz. Hazır mısınız? Lan yenelim, eleyelim şunları be. Haydi İngiltere'de eleyelim Liverpool'u. 2-1 yenildik. 2-1 yenildik. Oğulcan da gol attı ha. Icardi'li Galatasaray gerçekten bu iki sezonda güzel performans sergiledi bence. İkinci sezonda Avrupa'da yarı final oynadık. Ligde bir Trabzonspor dominasyonu görüyorum ikinci sezon sonunda. Yapacak bir şey yok. Avrupa bizi yordu abi. Evet, burada ligin sonuna geldik. Bizim adetimizdir ama hep Haziran 10'a gideriz biliyorsunuz. Siz de evde böyle kariyer modu oynarken benim gibi Haziran 10'a mı gidiyorsunuz? Yoksa hani ne bileyim başka bir tarihe mi gidiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Galatasaray'ımız 4. oldu. İlk sezon birinciydik. Olabilir böyle şeyler. Bu sezonda Avrupa'da yarı final oynadık. Ziraat Türkiye Kupası'nda yokuz. UEFA Süper Kupası'nda yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Avrupa Ligi'nde Liverpool bak kazanmış Avrupa Ligi'ni. Ama Icardi'ye forma yakışmadı mı ya? Babaya çok yakıştı bence forma. Ben Icardi'li Galatasaray'la bir maç oynayacağım şimdi. Onu da söyleyeyim. Edin Visca, Luiz Adriano görüyorsunuz. Süper Lig'de gol krallığı, asist krallığı durumları ekranlarda. Icardi 26 gol, 6 asist yapmış, helal olsun. Mustafa Muhammed bu sezon 22 gol, 3 asist. Kerem Aktürkoğlu 17'ye 12. Yunus Akgün 6'ya 4 ve geri kalan futbolcular ekranlarda. Gayet güzel bir performans sergilemiş takımımız. Avrupa'da yarı final oynamak ne demek abi zaten. Icardi her maçta gol attı baba. Şimdi dostlar Galatasaray'la bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayalım. Icardi'yi Galatasaray'a getirdik. Hangi ligden bir takımla oynayalım ya? Bayer Leverkusen Şampiyonlar Ligi'nde mesela. Onlarla oynayabiliriz, tamam. Yabancı bir takım olsun karşımızda. Şöyle takımımızı da göstermek istiyorum. Bu şekilde oynayacağız. Lafı fazla uzatmayalım ve Icardi'li Galatasaray'ın maç içinde neler yapacağına bakalım. Bu arada Icardi ile bir antrenmanımız var. Icardi vuruyor. Gerçekten çok sağlam vuruyor yalnız bu adam. Bak.
Bu adam bir ayrı vuruyor topa. Ultra Aslan'ı görüyorsun. Fena koreografi yapmışlar. Galatasaray geliyor. Kaptan Muslera, maalesef kaleci formalarında sıkıntı var bu yamada. Haydi bakalım yenelim şunları Galatasaray. Icardi ile beraber güzel bir maç olmasını istiyoruz. Mertens. Dries Mertens. Şimdi verdi pasını. Mauro Icardi'ye, geçemedi rakibini. Andrik giriyor araya. Hocam offside hocam. Yalnız karşı tarafta güzel paslaşıyor ha. Mertens döndü. Mertens verdi pasını Oliveira. Şimdi Oliveira aradan oynayacak. Oha, araya girdiler. Bas oğlum, bas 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 bas, ileride basıyoruz. Aman aman aman, Aranguiz geldi. Aman aman, helal olsun. Şimdi Sergio Oliveira, iyi çıkardık oradan topu. Mertens'in önüne doğru aktardık. Mertens değil, Torreira'ymış o. Torreira ilerliyor. Torreira güzel gitti. Mertens'e verdi. Mertens. Mertens olmadı. Olmadı, çok bağırdım galiba. Ah be. Korner, Sergio Oliveira ceza alanı içinde, Mertens'in kafası. Hradecky çıkardı. Ne oluyor? Mertens kafa vurdu aradan. Şimdi Icardi out'a gitti. Icardi çok sinirlendi buna. Aşırı sinirlendi. Patrick Van Aanholt. Abi ne biçim baskı yapıyorlar. Yürüyün gidin ya. Van Aanholt vur şuna. Aa, vuruyoruz da bir şey olmuyor. Van Aanholt oğlum. Oğlum bir durun be, Allah kahretsin ya. Allah Allah. Bu ne abi? Hayvan gibi baskı yapıyorlar. Topu da uzaklaştıramıyoruz. Galatasaray'sak biz bu golü atarız. Bunları yeneriz abi. Bunları yeneriz. Mertens. Mertens bırakmadı topu. Hayırdır? Hayırdır bu adam Mertens. Yürüyün oğlum. Icardi aradan kaçıyor. Icardi'nin önüne doğru. Icardi oynadı. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira! Cevap geldi Galatasaray'dan. Asist Mertens. Gol Oliveira. İşte bu. Asist Mertens dedik. Icardi olacaktı. Oh be. Hemen cevabını veriyoruz. Oliveira'nın saçlar benim gibi zaten. Görüyorsunuz burada Icardi getirdi, verdi pasını. Oliveira çok çok güzel bir vuruş. Bekledi, ölçtü, biçti, koydu. İşte bu. Yunus Akgün çekti şöyle. Yunus Akgün rakibinden sıyrıldı. Icardi'ye verdi. Icardi topu sürmek istiyor hocam. Ama bu fauller nedir ya? Allah Allah. İlk yarının sonuna geldik. Bence güzel bir ilk yarı. İyiyiz. Devam edelim. Değişiklik yapmayacağız daha. Aman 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 Diaby. Uf, Dubois çok iyi girdi araya. Hayır. Muslera. Muslera harika kurtarış. Şimdi Icardi'ye doğru attık, olmadı. Aman abi devam edelim. Ya abi herifler de çok iyi geliyor. Bak ya, Wirtz güzel attı. Ya biz de çok iyi oynuyoruz. Bunlar da çok iyi oynuyor. Anlamıyorum yani. Hemen cevap vermemiz lazım şu anda. Tamam, çok iyi ayak koyduk. Şimdi Torreira ilerliyor. Torreira buradan ilerler. Torreira Micho'yu görür buradan. Micho direkt Icardi'ye oynar. Icardi, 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 Icardi!
Galatasaray'ın yıldızı golünü attı. Icardi 2-2 yaptı durumu. İşte bu. 2-2 oluyor. Mitchell'ün pası. Icardi sürdü topu. Köşeyi gördü ve golünü yazdı. Olay budur abicim. Olay budur, mevzu budur. Devam. Vallahi tek top oynadım. Evet, evet soldan kaçıyor. Ya Oliveira çok yavaşsın. Oyna Kerem Aktürkoğlu'na. Şimdi Kerem Aktürkoğlu çekti topu. Kerem baktı. Kerem Icardi'yi gördü. Icardi kontrol. Icardi! Oh! Oh dışarı. Oh be. Ulan son saniyede golü atıyorduk. Galatasaray Leverkusen'le berabere kalıyor. Zaten bu bir final maçı değildi. Avrupa grup maçı açmıştım. Şampiyonlar Ligi grup maçı. Like atmadıysanız, yorum atmadıysanız şimdi tam sırası dostlar. Sevinirim like ve yorum atarsanız. İstatistikleri görüyorsunuz. Güzel bir maç oldu bence. Şöyle maçı berabere bitir diyelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün Icardi Galatasaray'a gelseydi ne olurdu bunu gördük. Hem kariyer modunda gördük hem de gerçekten de bir maç yaptık Icardi ile. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Neler görmek istiyorsunuz? Kesinlikle yazın yorumlara. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.